Annem burada mı hamile kaldı bana?
Kızım yapma ne olur. Ben bu soruya cevap veremem böyle.
Söyle. Herkesin bildiğini saklamanın ne faydası var? Hı? Kim benim babam? Susacak mısın? Susmaya devam mı edeceksin ha? Saklamaya devam mı edeceksin? Sana bir soru sordum. Nereye gidiyorsun? Sana bir soru sordum. Sana bir soru sordum. Söyle bana. Sen değilsen kim benim gerçek babam? Hı?
Benim yüreğim bu soruyu kaldırmaz.
Neden? Bana cevap vermek zorundasın. Duydun mu? Bana cevap vermek zorundasın. Bu benim hakkım.
Sen benim kızımsın. Başka türlüsünde benim dilim varmaz söylemeye.
Dur, dur. Dur, nereye gidiyorsun? Kim benim babam? Kim benim gerçek babam?
Kim? Kim? Kızımı, Gülümser'i terk edip gitmiş uğursuzun biri.